Doğduğum ama bir türlü doyamadığım şehrimdeyim. Parçalı bulutlu Ağustos sıcağı sokaklar. Birilerini tanımak, tanıdık birilerine rastlamak için döndüm her köşeyi. Yoktu delikanlılık çağımın simaları. Alıp yüzlerini, alıp gölgelerini, alıp seslerini, alıp gitmişlerdi buradan. Şehrimin yabancısıydım. Yoktu tutanağı ömrümün. Saat, parçalı bulutlu Ağustos, gökyüzü mavi bir hüzün ve rüzgarda kokusu çocukluğumun bahçe çiti açmaları, delikanlılığımın sivilce sırrı taşımaları, belalara bulaşmaları ve ilk andımın boğazımdaki o paslı tadı. Ve sen, ve sen, sen derken titreyen sesimde kıvılcımın yangın sarhoşluğu. Saat hüzne çeyrek var. Parçalı bulutlu Ağustos sıcağı sokaklar. Köşe başlarında ben, göğsümde anılarımın medcezri. Alışamadım yabancılığıma, tanıdık sokaklarda ezber tutkularıma. Senden bir şeyler bulmak için baktığım o insanlara, adlarını adın gibi bildiğim sokaklara, adlarını gözlerin gibi sevdiğim caddelere, parklara. Alışamadım yokluğuna, yabancılığıma. Tanımadı şehrim beni. Üstelik acılarımın da yabancısıydım. Tutanağı yoktu ömrümün.